Arkadaşlar hepinize selamlar. Öncelikle hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyorum değerli arkadaşlar. Tyson Fury ile ilgili bir haber var. E, haber e, Republic Life'da yayınlandı. Arkadaşlar bu haberin de ben linkini açıklama bölümünde paylaşacağım. Tyson Fury burada bazı açıklamalarda bulundu. Deontay Wilder maçı, rövanş maçı, zaten herkes bu maçı merakla bekliyordu. Bu maçla ilgili bazı açıklamalarda bulundu ama konuşmalarının büyük bir çoğunluğunu Anthony Joshua ve Andy Ruiz'e ayırdı değerli arkadaşlar ve e, konuşmalarına şu şekilde devam etti. E, dedi ki yani bir hastalığınız, bir panik atağınız veya isteksiz anlar yaşadığınız çok oluyorsa boks kesinlikle yanlış bir oyundur dedi değerli arkadaşlar. Zaten Joshua o maça o maçı yapmak istemediğini zaten kendisi de söyledi. Ama ben size bir şey söyleyeyim. Sorun sadece bu değildir dedi değerli arkadaşlar. Çünkü ben e, o dönemlerde dedi Las Vegas'taydım. Tom Schwartz maçına hazırlanıyordum. E, belki dedi bu zamana kadar hiç kimsenin dedi konuşmadığı, hiç kimsenin dikkat etmediği bir ayrıntı vardı. O ayrıntı da şudur dedi. Yani Anthony Joshua ringe geldiğinde tamamen soğuktu. Yani vücudu soğuktu, hiç ısınma yapmamıştı, hiç terlememişti. Ben onun vücudunda hiç ter görmedim dedi. Bakın dedi, eğer ısınmazsanız darbelere karşı çok dayanıksız ve bir anda knockout'u yaşarsınız dedi. Ki düşünün siz böyle dedi önemli bir maça çıkıyorsunuz, büyük bir maça çıkıyorsunuz e, ve hiç ısınmadan, hiç terlemeden e, ringe geldi. Yani o anda dedi Anthony Joshua'nın bir kere dedi e, ter içinde olması lazım gibi açıklamalarda bulundu. Daha sonra Andy Ruiz'i karşılaştırdı. Mesela Andy Ruiz dedi e, hani Türkçe tabiriyle kan ter içinde geldi oraya. İyi bir şekilde hazırlanmış ve ısınmıştı dedi. Ama Ruiz'i karşılaştırdı. Mesela Andy Ruiz dedi e, hani Türkçe tabiriyle kan ter içinde geldi oraya. İyi bir şekilde hazırlanmış ve ısınmıştı dedi. Ama Joshua'da dedi böyle bir durum yoktu dedi. Bu da dedi bir etkendir. Zaten Joshua orada maç yapmak istemediğini de zaten daha sonra söyledi. Bir başka konu da dedi yani sonuçta sen dedi ringdesin ve ringde çok şaşkın şaşkın etrafını izliyordu dedi. Yani e, bulunduğu bir yer çok önemli bir yer değil. Çünkü İngiltere'de Wembley'de e, maç yapmış bir insansın sen. Madison Square Garden Wembley'in sadece çeyrek büyüklüğünde bir yer. Neden böyle şaşkınlıklar yaşadı? Bu da dedi çok enteresan. Etrafı şaşkınlıkla izleyeceğim diye knockdown oldu dedi. Bu şekilde. Tabii ki Andy Ruiz'le ilgili konuştu. Andy Ruiz dedi e, rövanş maçını da kesinlikle alacaktır. E, yani dedi sorun sadece dedi e, A J'in psikolojisinde değil. Sorun dedi aslında A J'in Andy Ruiz gibi bir bataklık gulyabanisine denk gelmesi oldu dedi. E, ve A J'in bu maçta stilini değiştireceği konuşuluyor ama e, bu mümkün olan bir şey değildir dedi. E, <clears throat> bakın A J dedi e, çok güçlü bir boksör.
Yani fiziki olaraktan çok güçlü ve boksta da aklını çok iyi kullanıyor. Ee, ama dedi bunlar e, Andy Ruiz'in karşısında işe yaramaz. E, çünkü A J'in tıpkı Muhammed Ali gibi ringde dönmesi ve çok hareketli olması gerekir dedi. Tabi bu arada arkadaşlar sunucu dedi ki tabii ki dedi Tyson Fury gibi de olması gerekiyor dedi. Yani ben dedi kendimden bahsetmek istemiyorum. Yani Muhammed Ali örneğini verdi ki arkadaşlar biz de zaten e, defalarca aynı şeyleri söyledik. Tyson Fury de aynı şeyleri burada ilave etti değerli arkadaşlar. Ama dedi e, A J'in böyle bir stille dedi e, boks ben zannetmiyorum. Çünkü A J'in klasik Avrupa tarzında bir dövüş stili var dedi arkadaşlar. Onlar buna Avrupa stili diyorlar. Yani gardı yüksekte, iki elleri de yukarıda veya işte e, bir eli sol eli aşağıda, sağ yumruk havada. Yani klasik dedi, yani Avrupa tarzı bir dövüş stili var. Bu dövüş stiliyle de dedi e, Andy Ruiz'in karşısında kesinlikle hiçbir şey yapamayacak dedi arkadaşlar ve bu stillerde çok kolay değişecek bir stil değildir. E, ben size dedi şunu söyleyeyim. E, Andy Ruiz Anthony Joshua'yı çok daha erken roundlarda yakalayacaktır diye düşünüyorum dedi arkadaşlar. Tabii bu arada Andy Ruiz ile ilgili konuştu. Andy Ruiz dedi bu maça iki hafta gibi bir sürede hazırlandı. Ee, ve dedi maçta da gayet de dedi çok üstündü. Ee, şimdi daha iyi bir şekilde hazırlanıyor. Ve insanların dedi bilmediği bir şey var. Andy Ruiz amatör kariyerinde yüz on maç yaptı ve yüz beş maçını kazanan bir boksördür. Ve e, Joseph Parker'la olan maçını da biliyorsunuz dedi split decision'la çok yakın bir sayıyla dedi kaybetti. Bu onun aynı zamanda dedi ilk e, mağlubiyeti olmuştur dedi. E, yani Anthony Joshua kaybetmiş olabilir. Önemli olan nasıl tekrardan geri geleceğidir. Gerçek şampiyona yakışan da zaten bu olacaktır dedi. Ee, geçmişteki boksörlerden örnek verdi arkadaşlar. Yani geçmişte de dedi büyük starlar vardı. Ee, Muhammed Ali, Evander Holyfield, Sugar Ray, Mike Tyson, Marvin Hagler, bu gibi dedi isimler de dedi son maçlarında dedi kaybettiler ve geri gelemediler dedi. Ee, ama umarım dedi A J iyi bir dönüş yapar. Çünkü dedi e, Anthony Joshua ve Tyson Fury maçı Andy Ruiz ve e, Anthony Joshua maçından çok çok daha büyük bir maç, çok daha büyük bir maç olacaktır dedi değerli arkadaşlar. Ama e, yine sözlerine devam etti. E, ben Andy Ruiz'in kazanacağına inanıyorum. E, ve bazen dedi insanlar e, Andy Ruiz'le Lennox Lewis olayını dedi karıştırıyorlar. E, Lennox Lewis sadece dedi şanslı bir yumrukla Haşim Rahman'dan e, knockout oldu. Ama Andy Ruiz dedi bu maçta çok üstündü e, ve e, çok fazla e, yumruk aldı Anthony Joshua ve dört defa dedi düştü. Bu maçı Lennox Lewis Haşim Rahman maçıyla kıyaslamak son derece yanlış olur dedi değerli arkadaşlar.
Ve günümüzdeki boksörlerle ilgili bazı konuşmalar yaptı. Dedi ki yani günümüzdeki boksörlerin ben boksa tutunmuş olduklarını düşünmüyorum. Her şeyi tamamen para için yapıyorlar. Ben e, Klitschko'yu dövdüğüm zaman lineal şampiyon oldum. Lineal şampiyon olabilmeniz için lineal şampiyonu yenmeniz gerekir. Veya Lennox Lewis gibi e, emekli olduktan sonra lineal şampiyon ünvanınızı kaybedersiniz. Bunun başka yolu yok. Beni dövmeden benim ünvanlarımı kimse alamaz dedi veya emekli olmadan ünvanlarımı kimse alamaz dedi değerli arkadaşlar. Tabi bu arada Lennox Lewis emekli olduktan sonra dedi e, Klitschko sadece birkaç maç yaparaktan mı lineal şampiyon oldu? Tabii ki olmadı. Yani Unified şampiyon oldu. Daha sonra yıllarca ama yıllarca dedi en tepede kaldı ve sonra ben geldim ve Klitschko'yu döverekten onun lineal şampiyon ünvanını aldım dedi değerli arkadaşlar. Bu arada tabii ki Dillian Whyte'la ilgili bir konuşma, bir soru soruldu. Dillian Whyte konusunda da gerçekten dedi ciddi tereddütlerim var. Umarım testleri temiz çıkar. Eğer testler kirli çıkarsa Dillian Whyte'ın altı yıl ile on yıl bokstan uzaklaştırılması olabilir. Bu da demek oluyor ki Dillian Whyte'ın kariyeri biter. Ben Dillian Whyte'ın, e, ben hem Dillian Whyte için hem de boks için onun gerçekten geri gelmesini çok istiyorum. Çünkü boksta güçlü ve çevik, yetenekli dans e, partnerlerine dedi ihtiyacımız var dedi değerli arkadaşlar. Tabii bu arada bizim dönemlerimizin en iyisi yok. E, Muhammed Ali tüm zamanların en iyisi ünvanını aldı. Bunu tek başına mı aldı? Tabii ki hayır. Muhammed Ali dönemindeki en iyi boksörler serisini dövdü ve e, bütün zamanların en iyisi ünvanını dedi kazandı. E, bu arada arkadaşlar tabii ki son dönemlerde biliyorsunuz güreş yaptı, M M A ile ilgili konuşmaları var. Bununla ilgili de bazı açıklamalarda bulundu. Hani dedi yani bazen dedi insanların dedi tereddütleri oluyor. Ee, hani ben neden böyle şeyler yapıyorum? Acaba tekrardan eski karanlık günlerime mi gidiyorum gibi e, düşünceler oluyor dedi. E, buna da şöyle bir şey söyledi. Yani ben dedi bu yaptıklarımı sadece dedi hayranlarımı sürekli meşgul etmek için dedi çalışıyorum. Benim eski karanlık günlerime dedi kesinlikle dönmem söz konusu değildir. Bu asla olmayacak. Ben kariyerimin ve kariyerimin fiziki ve moralman en güçlü dönemlerini dedi yaşıyorum dedi. Ve insanlar Tyson Fury'nin en iyi halini görecekler dedi değerli arkadaşlar. Tabii ki ben e, daha önce dedi e, Vitali Klitsch, e, pardon Vladimir Klitschko maçından önce de on altı hafta dedi kamp yaptım. Aslında dedi o on altı haftada dedi ben çok fazla boks çalışmadım. Daha çok elli dört kilo vermekle dedi uğraştım dedi arkadaşlar. Yani e, hani bilmeyen arkadaşlar olur. Tyson Fury e, Klitschko maçından önce de elli dört kilo yüz yirmi pound e, Kilo kaybıyla çıkmıştı değerli arkadaşlar. Tabi bu arada e, kolay rakiplerle ilgili e, bazı sorular soruldu. Ben daha önce dedi kariyerinde dört beş sefer knockout olmuş bir boksörle maç yapmak istemiyorum dedi. Bana mesela e, Charles Martin önerildi. E, ben neden dedi Martin'le dedi bir maç yapayım ki? Zaten dedi A J ile maç yaptı. Martin ikinci roundda knockout oldu. E, yani ben de dedi onu birinci veya ikinci roundda knockout edecektim zaten. E, bu nedenle gereksiz gördüm. Ben yenilgisiz rakipler istedim dedi. Yani kariyeri belki parlak olmayabilir ama yenilgisiz boksörler gerçekten çok tehlikeli olabilirler dedi arkadaşlar. Ee, yani Otto Wallin ismini hiç kullanmadı bu arada. Çünkü dedi bu adamlara e, kendilerini kanıtlamaları için bir fırsat verilmiyor dedi. Ee, ve Andy Ruiz örneğini gösterdi. Mesela dedi Andy Ruiz Junior kim tanırdı ki Andy Ruiz Junior'ı Anthony Joshua ile maç yapmasaydı dedi. Veya dedi Tyson Fury'yi kim tanırdı? Ee, Vladimir Klitschko ile maç yapmasaydı. Tyson Fury işte yirmi dört maç yapmış e, ve bu maçlarını kazanmış. Çenesi düşük gevezenin geveze bir adam olaraktan dedi herkes beni biliyordu. Ama dedi Klitschko'yu yendim ve dolayısıyla dedi herkes beni artık tanıyor dedi. Burada da aslında arkadaşlar ben Tyson Fury'ye hak veriyorum. E, biliyorsunuz e, böyle bir karar vererekten Otto Wallin gibi çok esrarengiz, tuhaf bir boksörle tanışmış olduk. E, gerçekten e, bu e, daha altlarda ismini bilmediğimiz boksörlere de şans verilmesi bence de mantıklı değerli arkadaşlar. Bu arada tabii ki en önemli konu Deontay Wilder'la rövanş maçı arkadaşlar. Bu konuda da açıklamalarda bulundu. Deontay Wilder'la rövanş maçımız yüzde bir milyon olacaktır. Bu iş tamam. Ee, bunun dedi geri dönüşü yok. Ben zaten Tom Schwarz maçını dedi yaptıktan hemen sonra bu sözleşmeyi imzaladım. Daha sonra da e, Deontay Wilder bu sözleşmeyi imzaladı. Kesinlikle dedi bu kesinlikle dedi bu maç olacak. Bunun dedi başka bir yolu yoktur dedi arkadaşlar. Ha belki dedi bu rövanş maçı bir şekilde aksayabilir. Daha doğrusu bu rövanş maçını e, Al Haymon bir şekilde aksatmaya uğraşacaktır. Bu da neden dedi? Eğer Andy, Andy Ruiz e, Joshua ile yaptığı rövanş maçını kazanırsa Al Haymon bu elinden geleni yapacaktır dedi Andy Ruiz ile e, Deontay Wilder'ı karşı karşıya getirmek için. Ama dedi ben buna asla izin vermeyeceğim. Benim elimde dedi sözleşmem var. E, kesinlikle dedi benimle maç yapacak dedi. E, bu arada tabii ki arkadaşlar sunucu başka bir şey sordu. Yani A J kazanırsa rövanş maçını ne olur dedi. Yani dedi her iki türlü de Deontay Wilder şu anda bana dedi bağlı. E, benden başka hiç kimseyle maç yapamayacak. Bu maç kesinlikle olacaktır dedi arkadaşlar. Böyle bir açıklama yaptı. Tabii ki daha sonra işte kemerlerle, ünvanlarla ilgili bazı soru geldi. E, dedi ki ben e, para için, kemer için, zafer için, ünlü olabil, ünlü olmak için dedi dövüşmüyorum. <clears throat> Ben dedi tüm bunları geçtim. Ben alınabilecek dedi e, en e, önemli kemerleri aldım. En önemli ünvanı aldım. E, gelinebilecek dedi en yüksek tepeye kadar dedi geldim. Ben boksu dedi sadece mutlu olmak için yapıyorum. Boks bana mutluluk veriyor. Parayla işim yok dedi değerli arkadaşlar. E, bu şekilde bir e, açıklama yaptı. Tabi bu arada Tyson Fury'ye sorular soruldu. Dedi ki biz size dedi boksör isimleri söyleyeceğiz. Siz de tek kelimeyle bu boksörleri dedi tek kelimeyle bize açıklayacaksınız dedi. Tamam dedi Tyson Fury de. E, Floyd Mayweather para adamı dedi Tyson Fury. Dillian Whyte e, neredeyse, yani böyle bir şey hani işte neredeyse ünvan maçına çıkacak gibi, ona da neredeyse dedi. Mike Tyson gezegenin en kötü adamı. Anthony Joshua bodybuilder, e, Canelo Meksikalı efsane, Andy Ruiz Snickers, Deontay Wilder Pussy, Lennox Lewis. Lennox Lewis'e dedi aslında dedi şöyle daha iyi bir isim bulmam lazım. Kelime dedi bulmam lazım. Lennox Lewis'e de aslan dedi değerli arkadaşlar. Dolayısıyla Tyson Fury e, Lennox Lewis'i gerçekten çok seviyor. E, bu arada arkadaşlar biliyorsunuz Deontay Wilder'a Wilder'a sürekli dozer açıklamasında bulunuyor. Hep ona dozer diyor. Sunucu bunu da sordu. Yani bu dozer ne demek dedi. Biz dedi e, Deontay Wilder'a bunu sorduk ama Deontay Wilder işte işsiz, güçsüz, aylak adamlara dozer denir dedi. Tyson Fury de dedi ki yok dedi, yani internete bakın, Google'dan dedi çıkar. Tyson Fury arkadaşlar bunu e, Urban Dictionary, Urban Sözlüğe de eklemiş. E, işte dozer ne demektir diye yazdığınızda işte Amerikalı e, W B C kemerini elinde zorla tutan korkak boksör Deontay Wilder. Hani bizde de var ya böyle bir sözlük sitesi bu tarz açıklamalar yapan. Onun da linkini paylaşacağım arkadaşlar açıklama bölümünde. Böyle açıklamalarda bulundu değerli arkadaşlar Tyson Fury. Bu arada hani dozer kelimesini bir de şundan dolayı istemiş. Hani babam dedi sürekli e, bana dedi kızıyor küfürlü e, konuştuğum zaman. E, o nedenle dedi böyle dozer yakıştırmasını dedi buldum Deontay Wilder'a diye açıklamalarda bulundu. Tabii ki değerli arkadaşlar sizlerin yorumları ne olur bilmiyorum ama e, Tyson Fury çok enteresan açıklamalarda bulunuyor arkadaşlar. Yani umarım e, Deontay Wilder'la bir maç olur. Çünkü hepimiz bu maçı gerçekten çok bekliyoruz. İki farklı stilde e, iki boksör, iki e, yenilgisiz boksör. E, gerçekten muhteşem bir maç olacak arkadaşlar. E, yani pek aslında benim inanasım da gelmiyor ama e, hani çünkü çok çelişkili yorumlar yapıyor arkadaşlar Tyson Fury. Umarım gelecektir. Ha şuna inanıyorum ben. E, biliyorsunuz güreş yapıyor. E, işte M M A'ye gireceğini söylüyor. E, arkadaşlar buralardan gerçekten çok büyük paralar alıyor. Yani on beş milyon dolar aldı biliyorsunuz en son güreş maçından. Hatta maçtan iki üç hafta önce nakit olaraktan hesabına aldı parayı. Dolayısıyla ben bunu daha önce de söyledim. Ben de aynısını yapardım arkadaşlar. Yani Tyson Fury'nin yerinde olsam ben de bu imkanları değerlendirirdim diye düşünüyorum. Ama tabii bizim için önemli olan bokstur. Umarım bokstan kopmaz ki zaten yüzde bir milyon dedi. E, kopmayacağım dedi. Bu şekilde açıklamalarda bulundu değerli arkadaşlar. Tabii ki ben yine e, bir sonraki videoda sizlere e, arkadaşlar